Hepinize.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
Susacağım mı? Bir konuşayım ben. Videoya gireyim lütfen. Hepinize dedim bak, kaldım orada. Keltoş. Baldi. Neyse. Hepinize tekrardan merhaba. Ee, lanet olası ee, beni kanser eden Baldi'nin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Demo moda gidiyorum direkt. Hiç uzatmayacağım. Direkt demo moda gidiyorum burada. Demo modda bir sürü olaylar oluyor böyle. Ne bileyim işte e, sel basıyor binayı.
Oh, hi.
Lan sus, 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 yeter artık yeter.
Welcome to my demo.
Ee, bir sürü olaylar falan oluyor. Ha bak bir de şey yok bakın.
You did great. Come here and get your prize.
Ee, kitap kitap yok.
A shiny quarter.
Hani bunları yaptıktan sonra, bu makineleri yaptıktan sonra veriyor kitap.
Just click on it with the interact button to pick it up.
Susacak mısın?
Then, when you find something you can use it on, use the item button on the object with the quarter selected.
Susacak mısın? Susacak mısın?
That's how you use items, you know.
Ben bir şey demeyeceğim. Ben bir şey demeyeceğim. Neyse yani oyun böyle işliyor. Şimdi aynı tıpatıp aynı taktiği yapacağım lan. Tıpatıp aynı taktiği yapacağım. Bakın şimdi iyi izleyin. Aldım bunu, koştum. Arkama baktım, müdür gelmiyor, müdür gelmiyor, müdür gelmiyor. Koştum, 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 koştum. Ama bu çok daha zor dediğim gibi. Çünkü ne bileyim tam sen bitireceksin oyunu, hop binayı sel basıyor falan. Veya garip garip yeni yaratıklar var oyunda. Mesela bak biri bu. Şu an rüzgar üflüyor oraya. Neyse ben direkt buraya gireceğim. dört eksi iki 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 iki.
Great job. That's right.
Geliyor geliyor geliyor. Hayır hayır hayır, ittirme beni, ittirme beni bak. Aa, aa first try.
I hug people for all eternity.
En sevdiğim karakter. Gel oğlum gel sen. Sana izin veriliyor, gel.
Will you marry me?
Seninle evleneceğim evet. Will you marry me diyor. Seninle evlenirim. Olur. Gel. Bak önceki video gelememiştim burada. Çabuk gel o yüzden. Lütfen. Lütfen. Önceki video gelememiştim. Bak aa, aa. Yine söylemeyeyim. Bir dakika, hayır hayır hayır, daha kitapları almadım.
Will you marry me?
Dur dur dur. Allah belanı. Daha kitapları almadım oğlum. Daha kitapları almadım ben. Hayır. Nasıl alacağım şimdi? Taktik bozuldu. Plan bozuldu. yedi yedi yedi.
Oh. I
yedi yedi yedi. Bu arada yine de staminamız doluyor. Da oğlum yardım edeceğim mi ya? Yardım etmek.
I am coming, ready or no, here I come.
Aha bir şey olacak. Sen mi basacak? Evet, sel bastı. Ee, gel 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 gel.
I hug people for all eternity.
Bekle çocuğum gel. Hadi Geliyor, çabuk ol. Oğlum senin kadar yavaş biri görmedim ben ya. Aa Aa.
Will you marry me?
Paramı versen mi vermesen mi? İttir lan beni, paramı vermiyorum işte.
I have people for all eternity.
Vallahi param. Aa, hayır. Bak işte bak suyun içine girdim. Suyun içine girdim ve buraya geldim. Mesela ya yürüyemiyorum bir de. Yürüyemiyorum. Ya. Lan hayır, hayır, hayır. Yeter. Allah aşkına. Beni rahat bırak Allah aşkına. Beni rahat bırak. Lütfen. Rica ediyorum. Beni rahat bırakın. Rica ediyorum beni rahat bırakın. Baldi şu an burada olduğunu büyük ihtimalle bilmiyor ama yine de istemiyorum onun burada olmasını. Ve bak mesela tel geldi, tüm planımı bozdu şu an. Ve Baldi direkt hızlandı. Ve Baldi burada olduğumu biliyor galiba çünkü kapıyı açtı. Ee, galiba bu bölüm öldü. Evet galiba bu bölüm öldü. Galiba. Gelme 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 gelme. Gel. Aa Swift çıkmış. Swift çıkmış. Hayır ittirme beni Baldi'ye. İttirme beni Baldi'ye. Ya bak tipsiz. Zaten tipsiz bir karakter. Böyle karakter mi olur oğlum ya? Allah belanı versin ya. İttirecek zamanı mı buldun? İttirecek zamanı mı buldun? Beklersem şimdi beni ittirecek Baldi. O yüzden bekleyemem. Ama aynı zamanda staminam da dolmayacak. Ya oğlum bıktım bıktım, Allah belanı versin senin gibi. Dur dur. Aa Baldi gidiyor. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika Baldi gidiyor. Baldi gidiyor. Baldi gitsin direkt şey yapacağım. Baldi gitti mi? Gitti mi? Gitti mi? Gitti mi? Gitti mi? Lütfen burada olma Baldi. Vallahi burada yok. Gir. Hayır buraya yapmıştım. Ya ben niye çok çabuk unutuyorum ki? Baldi'ye yirmi verdim şimdi. Baldi gelecek. Beni ham yapacak. Baldi gelecek. Beni ham yapacak. Sıçtım ben. Burada ne varmış? Ha bu bak. E, bakın bu facility şeyi. Bunu takarsanız e, bu kahverengi odalara müdür gör, görürse bile girebiliyorsun. Allah belanı. Kaç bu? sekiz sekiz sıfır. sıfır ver, sıfır ver, sıfır ver, sıfır ver, sıfır ver.
Whoa, I think you might be smarter than me.
Oo, lan ne yapıyorsun Baldi? Baldi ne yapıyorsun Baldi?
Niye bekliyorsun ki? Neyse çikolata barını aldığımız için hoppa koşmaya devam.
I am looking for you.
Bu ne lan? Tövbe estağfurullah. Ya her yerde ses var.
Will you marry me?
Götür beni, götür beni, götür beni. Acil. Ya oğlum bak önceki önceki bölüm senin yüzünden ölüyordum. Şansa bala kaçtım, tamam mı? Beni sinirlendirme.
I hug people for all eternity.
Heh.
Give me something great.
Allah belanı versin be adam.
I'll take that. It's mine now.
Allah belanı. Eşyam kalmadı lan. Eşyam kalmadı. So so sömürdün lan beni.
I see you, friend.
Gel gel.
I hug people for all eternity.
Tamam beni sakın götürme bu sefer.
No running in the hall.
Ya hayır, koştuğumu gördü. Koştuğumu gördü.
Will you marry me?
İttir beni. Hayır Allah.
Fifteen seconds.
Abi nasıl bir kapıyı açtı.
No escaping the hall.
Nasıl bir kapıyı
Twenty seconds.
Oyun bug'a girdi şu an. Oyun bug'a girdi şu an.
You, you should know better.
Aynı zamanda ah. Ya kaçtığımı müdür gördü. Daha çok şu an şey verdi, ceza verdi. yirmi saniye ceza verdi. Ve Baldi benim burada olduğumu biliyor şu an. Öldüm.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
Size daha önceden söylemiştim. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama müdür beni görürse net ölürüm. Yani söylememiş de olabilirim ama söyleyeyim yani. Müdür beni görüyorsa ben kesin öleceğim yani, belli. Demo modu seviyorum ama kanser olduğunu da gördünüz yani. Tam taktiğimi yapacaktım.
Oh, hi.
Sel bastı binayı, Allah Allah. Hop. Selden de içine bir şeyler girdi, oldu buldu.
Welcome to my demo.
yedi nerede oğlum? Bir de hani cevabı müdüre giremiyorsun.
You did great. Come here and get your prize.
O sayıyı bulman gerek balon olarak.
A shiny quarter.
Mesela sallıyorum burada bir artı bir yazıyor.
Just click on it with the interact button to pick it up.
iki nerede iki nerede iki? O arkamdaymış.
Then, when you find something
Ya, gibi gibi. Ama zaten cevap iki değildi tabii de. Orası farklı. Daha hiç notebook'um yok, git. Ha bu arada bilmeyenler için Arts and Crafters, yani bu çorap olan karakter bizim ışınlaması sebebi ondan fazla notebook'umuz olursa bizi ışınlıyor. Ya
One, two, three, four, five,
sıfır. Mesela bak sıfırı bulamıyorum. Ah sıfır ta buradaymış. Allah belanı.
you're incredible.
Ama doğru bir soru şey şimdi bak demoda doğru soru yapabiliyoruz ya birden fazla. Şimdi doğru soru yapabildiğimiz için bu demoda doğru soru yaptığımızda mesela az önce doğru yaptım ve şey you're incredible, yani sen inanılmazsın dedi. Orada bekliyor onu derken. Yine sana basarsa dayanamam. Heh tamam. Ee, orada onu derken bekliyor. Yani az önce de gördüğünüz üzere hani az önce Baldi tam arkamdaydı ama bekledi, böyle bir şey söyledi ya. Orada o yüzden bekledi.
Ee, öyle bir avantajı var. Bu arada iki nerede? iki nerede? iki nerede? iki nerede? Oha, ta en köşeye koymuş iki. Hadi. Baldi gelme, Baldi gelme, Baldi gelme, Baldi gelme, Baldi gelme, Baldi gelme, Baldi gelme. Göremiyorum da ki Allah be. Ya bu nasıl ya? Bu nasıl bir sis ya? Ne bu sekiz altı sekiz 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 sekiz.
I think you might be smarter than me.
Bakın niye duruyor şu an mesela? Duruyor, bak görüyor musunuz? Duruyor ve cetvel de yok. Tamam. Şimdi geliyor ama. Aa, normal bir... Hayır, hayır. Hayır. Bunda kilit yok ki. Bunda kilit yok ki. Ben niye aynı takayım? Ben malım. Ben malım.
I don't like that.
Ben malım. Ama en azından koşabiliyorum bak. Çünkü çikolata barını buldum. O yüzden yine badem hazır. İki nerede? İki ver.
Whoa, I think you might be smarter than me.
Tamam. Koş.
No running in the hall.
Baldi çok yakın. Hayır hayır hayır. Müdür geliyor. Müdür geliyor. Müdür gelme. Müdür gelme. Şunu alayım öyle gel. Şunu alayım öyle gel. dört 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 dört. Tamam. Aldım. Aldım. Müdür beni götürebilirsin.
Fifteen seconds. Detention for you.
Hayır.
Your parents will hear about this.
Baldi. Baldi'nin e, cetveli kırılmış. Ses duyulmuyor. Baldi'nin cetveli kırılmış. Bakın ses gelmiyor tık tık diye. Kaç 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 kaç.
Let's play.
Hayır hayır hayır. Hiç zamanı değil. Hiç zamanı değil. Hiç zamanı değil. Playtime hayır gelme. Playtime gelme. Playtime gelme. Playtime gelme. Playtime gelme diyorum bak. Aa, kaçacak yerim kalmadı.
Play. Let's play. Oh, that makes me sad.
Neyse. Lan! Lan! Lan oyun bug'a girdi. Baldi beni öldürmüyor. <gasps> Bu cetvelle öldüremiyor ki. Aa, öldüremiyor. Kaç kaç kaç. Bu cetvelle öldüremiyor. Yeni cetvel alması lazım. Çabuk olmam lazım ama. Çabuk olmam lazım ama. Ya hayır ya. Bunu nasıl unuturum ya. Aa, öldüm.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
Ee, bugünlük bu kadar olsun. Zaten videolarım çok izlenmiyor. O yüzden çok da uzatmak istemiyorum. Ee, artık bir dahakine tekrar bir bölüm çekeceğim. Üçüncü bölüm tekrar demo olacak. Çünkü demoyu geçemedik yani. Böyle Umarım yorumlarda fikrinizi belirtin bu arada, hani e, oyunu beğendiniz mi? Demo modu mu iyi sizce falan gibi. Hani bir etkileşim olsun en azından. Çünkü hiç yorum gelmiyor. Like da kırk yılda bir geliyor yani. Ne yapayım ben? Ee, o yüzden izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Çünkü lazım. Yani bayağı lazım. Yani abone sayıma bak, like sayıma bak yani şimdi. Ayıp oluyor. Ben burada bu kadar Baldi ile uğraşıyorum, korkuyorum, altıma sıçıyorum, siz orada güle güle izleyip hiçbir şey yapmıyorsunuz yani. O yüzden